Ee, ne istiyorsunuz bakalım bayramda benden? Ne isteyeceğiz Ali? Mustafa'nın üstü başı var, çok şükür. Ya sen? Ne varmış bende? Şöyle güzel bir mantoyla ayakkabı alalım sana he? İyi daha benim mantom falan. Hem Ali. Benim... Nere? Kızken kaçtın geldin bana. Mantonun pembesi soldu. Hala da aynı ayakkabılar. Alamadım ki sana şöyle her şeyden iyisinden. Ayakkabılar eski bir Ali. Her şey eski. Bak sen, sen hala sevdiğim adamsın. Sen eski. Daha çiçeğim yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadığım, gözümdeki bir damla yaşına şehirleri yaptığım. isyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun.